Evet sevgili işimin uzmanıyım seyircileri, İzmir yerel basın olarak Konak'ta bulunan Chicken Mania Bay Giray işletme sahibi Giray Kerman'la birlikteyiz. Giray Ustam merhabalar, nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Sağ olun. Hoş bulduk. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için bizler çok teşekkür ederiz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli İzmir halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Giray Kerman kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, İzmir'de e, ilk Adil Müftüoğlu'nun lokantasında aşçıbaşı yardımcısı olarak işe başladım.
Hı hı.
Ondan sonra Bodrum'da bir otelin şefliğine gittim.
Hı hı.
Orada bir altı yıl çalıştım. Oradan İstanbul'a geçtim.
Hı hı.
İstanbul'da Onur Air Hava Yolları Şirketi dokuz yıl.
Hı hı. Hı hı.
Bir yıl Çınar Oteli Yeşilyurt'ta.
Hı hı.
E, dört buçuk yıl İstanbul'da İstinye'de Türkiye Futbol Federasyonu bünyesinde çalıştım.
Hı hı.
Ondan sonra da İzmir'e geldim.
Sonrasında e, kendinizi yeterli görüp sanırım kendi yerinizi açtınız.
Ee, İzmir'de Lamia gemisinin dört yıl aşçıbaşılığını yaptım.
Süper.
Ondan sonra da kendi işimize soyunduk.
Güzel. Aslında bayağı bir bilgi birikimi yüklemişsiniz. Kendiniz işletmenize e, en güzel lezzetleri de kendinize saklamışsınız. Burada İzmir halkına hizmet vermeye devam ediyorsunuz aslında.
Evet.
Peki dışarıdan burayı bilmeyen e, İzmir halkı geldiğinde ne gibi hizmetler alabilir sizlerden?
Ee, bizlerden e, sabahları, sabahları gelirse sıcak çorbamız, çorbamız, artı kahvaltımız, serpme kahvaltımız, normal tabak kahvaltımız, e, mega kahvaltımız, öğlenleri tavuk, e, İtalyan mutfağı, yani dünya mutfağı üzerinden e, tavuk yemekleri, soslu tavuk yemekleri, makarna çeşitleri, salata çeşitleri, ızgara çeşitlerimiz var.
Hı hı. Sabahtan konsept olarak başlıyorsunuz. Güzel. Süper. Hı hı. Güzel. Hı hı.
Kanat ızgaramız var, tavuk pirzola ızgaramız var.
Hı hı.
Ee, normal tavuk ızgaramız var.
Hı hı. Yani aslında burada mutfakta e, ürün yelpazesi çok geniş.
Bu tip
E, sizler de yani yıllardır bu sektörde olduğunuz için e, herhangi bir talep doğrultusunda zaten sizler bu şekilde hizmet sağlamaya devam ediyorsunuz aslında.
geniş. Tabii hizmet vermeye devam ediyoruz.
Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. E, bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. Bu işin incelikleri nelerdir usta?
İlk önce temiz olmak, hijyenik olmak.
Tabii hijyen önemli.
İlk başta gelen bu, hijyenlik.
Hı hı.
Ondan sonra kullanmış olduğum malzemenin bir kere gıda sektöründe e, gıdaya uygun olması gerekiyor.
Evet.
Yani kaliteli olması gerekiyor. Eğer kaliteli bir ürün kullanıyorsanız yaptığınız hiçbir üründe şikayet gelmez.
Hı hı. Evet.
Eğer kalitesiz kullanırsanız hem insan sağlığına e, insan sağlığına zarar verirsiniz, hem kendinize zarar vermiş olursunuz, müessesenize zarar vermiş olursunuz.
Evet.
O yüzden bizim e, şeyimiz devamlı kaliteli ürün, devamlı kaliteli hizmet, gelen misafirlerimize devamlı iyi bir hizmet vermeye çalışmak.
Hı hı. Hı hı. Süper. Aslında sizin için öncelik müşteri memnuniyeti oluyor.
Evet.
Zaten müşteri memnuniyeti de kaliteli ürün kullanarak, tabii ki sizin de yılların verdiği tecrübenize dayanarak bu şekilde, e, noktalanmış oluyor ve güzel bir hizmet için çalışmaya devam ediyorsunuz aslında. Tabii başarı tek başına olmuyor. E, biz röportaj öncesinde de ailenizle de tanışma fırsatı bulduk. Güzel bir ekibiniz var aslında. Aile şirketi burası.
Evet, arkamda arkamda çok sağlam bir ekibim var.
Evet, evet.
Kızım e, aşçılık, Kocatepe Üniversitesi'nde aşçılık bölümünü bitirdi.
Süper.
Bana yardımcı, çok büyük yardımcı oluyor.
İzinizden geliyor.
Eşim de yanımda beni, oğlum da yanımda.
Güzel.
E, biz bu şekilde bir tam bir kemik kadro olarak devam ediyoruz.
Hı hı.
Yanımızda yardımcı arkadaşlarımız da var.
Tabii ki onlar da, e, olmazsa olmaz. Tabii ki burada sadece hani gel al değil de tamamen sizin siparişiniz de oluyor.
Evet.
Paket servisiniz.
Siparişlerimiz oluyor. Artı paket servislerimiz de var.
Hı hı.
Ee, yemek sepeti, e, Trendyol gibi yemek firmalarıyla da tabii sipariş verebilirler.
Hı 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 hı. Hı hı. Buralardan da sipariş verebilirler. Süper. Tabii, e, özel bir spesiyeliniz var mı? Burada mesela sizlere özel olarak ya ustam bana şundan yap dediğinde mesela menüde olmayan veya menüye koyduğunuz özel olarak bunlardan bahsedelim isterseniz biraz.
Menüye koyduğumuz benim kendi e, yorumumla benim bir şefin tavası vardır.
Hı hı. Evet.
E, artı ızgara kanadım vardır kendi yorumlarımla.
Hı hı.
Bunlar daha çok beğenilen ve daha çok istenilen özel olarak tercih edilen yemeklerimdir.
Özel olarak tercih edilen süper. Buradan da İzmir halkına seslenelim. Burada bu lezzetleri tadabilirler. Çünkü, e, ben de heyecanlandım. E, yıllardır siz, e, farklı yerlerde ve çok kaliteli yerlerde, e, hizmet verdiniz.
Evet.
E, daha sonrasında böyle bir şefte tabii ki de İzmir'de kendi yerini açması, kendi ürünlerini tanıtması çok daha, e, şanslı bir lokasyonda. Burada arkadaşlarımız gelip, e, hizmetlerinizden faydalanabilirler. Peki hangi saatler arasında hizmet veriyorsunuz?
Sabahleyin saat dokuzda hizmet vermeye başlıyoruz.
Hı hı.
Akşam saat yediye kadar.
Güzel. Peki lokasyon olarak İzmir'in tam olarak neresindesiniz usta?
İzmir'in tam olarak Kemeraltı Mahallesi, e, sekiz yüz yetmiş altı sokak No elli dört.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Kızlarağası Kahveciler Sokağı'nın arka tarafındayız.
Güzel. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Chicken Ma- Mania by Giray Instagram adresinden takip edebilirler.
Hı hı.
Telefon numaramız sıfır iki yüz otuz iki dört yüz seksen dokuz kırk üç sıfır bir.
Hı hı. Süper. Buradan da iletişime geçebilirler.
Buradan da iletişime geçebilirler.
Peki son olarak buradan sizleri tercih edecek veya bu videoyu izledikten sonra sizleri tercih eden misafirlerimize, İzmir halkına söylemek istediğiniz bir şey var mı usta?
Biz de, e, buradayız.
Hı hı.
Gelen misafirlerimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Süper.
En kaliteli şekilde misafirlerimizi bekliyoruz.
Süper. Buradan da seslenmiş olalım bu güzel lezzetleri tatmak için. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem İzmir halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
İşimin uzmanıyım.